Bizim çok sert bir hocamız vardı. Üniversitede test sunumundayken yine deminki gibi karnım guruldamıştı. Ama tabii nasıl utandım. Hoca bir şey diyecek, kızacak diye beklerken sonra bir anda sağ olsun çekmeceden bir bisküvi çıkardı bana. Bir daha aç karnına sınava gelmeyin küçük hanım. Ders notlarınızı etkiler demişti. Ama gerçekten de bisküviden bir tane alınca zihnim açıldı resmen. Meğerse açlıktan ölüyormuşum. Niye öyle bakıyorsun?
Mutluluğuna, neşene, güzel gözlerine. Sana hayranım Dilan. Her geçen gün daha da hayran oluyorum.
Utandırıyorsun ama beni.
Utanma. Gerçek bu. Sen en büyük mutluluklara layık bir kadınsın. Layık olduğun mutluluk için ben ne gerekiyorsa yapacağım.
O zaman sen de hep yanımda ol. Çünkü sen yanımdaysan, beni böyle sarıp sarmalarsan ben mutlu olabilirim ancak.
Günaydın.
Günaydın.
Bekle.
Bekleyeyim de sen gir önce değil mi? Yok öyle ama. İşte rövanş böyle alınır. Ne oldu Baran'a? Hızıma yetişemedin mi?
Yetişirdim de bakışlarına kandım.
Hı hı, eminim.
Çok bekletme. Benim de acelem var.
Biraz bekleyeceksiniz efendim. Kusura bakmayın.
Oho. Anlaşıldı. Yine ağaç olduk.
Ne oldu şair? Hallettin mi Dilan Karabey işini?
Yurt dışındaki hatırlı dostları araştırıp uygun yerlerle iletişime geçtik. Seminer için davet mektubunu bizim şirkete gönderecekler. Projenin finansörü olduğumuz için.
Seminer ne kadar sürecek?
Bir hafta.
Güzel. İşte şimdi elime çok fena düştün Baran Karabey. Canın yanmadan kurtuluşun yok.
Lokale hangi adamı yerleştirdik baba?
Adnan. En güvenilir adamlarımızdan biri. Heh, o da geldi zaten.
Müsaade var mı ağam?
Gel Adnan gel buyur. Anlat bakalım ne havadisler var?
Ağam mekan lokal görünümünde. Ama arka planda çok da tekin işler dönmüyor. Biraz ağız yokladım. Hepsi dut yemiş bülbül gibi.
Üç maymun oynuyorlar öyle mi?
Öyle ağam.
Anlaşıldı Adnan. Sen mekanı sıkı takip al. Gözün giren çıkan herkesin üstünde olsun. Ayrıca çevre mekanlardan olayı duyan, gören biri var mı bir soruştur bakalım.
Baş üstüne ağam.
Düşman her kimse kendini iyi saklıyordu.
İstediği kadar saklansın. Hangi deliğe girerse girsin onu bulacağım.
Gül'ün yerini söylemeyecek misin hala Kader abla?
Olmaz, söyleyemem. Bu Gül'ün kararı. Bilmeni isteseydi kendi söylerdi zaten.
Ama benim onunla konuşmam lazım. Derdimi anlatmam lazım.
Fırat Bey, bırak da biraz kız kafasını dinlesin. Bu gizli kapaklı evlilik mevzusu yüzünden çok hırpalandı zaten. Bir nefes alsın, rahat bırakın onu.
Ne demek rahat bırak Kader abla? Ben onun kocasıyım. Her neredeyse gidip alıp getireceğim. Kafasını burada dinlesin.
Sanki rahat bırakıyorsunuz da. Her gün bir olay. Seninle olduğundan beri evladım bir gül yüzü görmedi. Bitirdin, tükettin yavrumu. Küçücük dünyamızı darmadağın ettin. Anla, üzüyorsun sen onu. Bırak canını yakma artık.
Ben Gül'ümün canı yansın ister miyim? Her şeyim o benim. Karım, canım. Ben onu çok seviyorum. Hem de senin tahmin ettiğinden daha çok.
Fırat Bey, her şey sevgiyle olmuyor. Bak kız gitti, yok. Sen de zorlama artık.
Duydun değil mi? Karım bırakmamı istiyor. Güvenmiyor bana.
Bir anne olarak haksız mı peki sence? Sen bu işte her şeyi doğru yaptığına emin misin Fırat? Hep böyle mi olacak diyorum yani? Hep böyle kaçak mı dövüşeceksin?
Aşk cesaretle özdeştir. Şartlar ne olursa olsun sevdiğin için herkesin karşısında dimdik durursun. Savaşırsın. Eğer Gül'ü gerçekten seviyorsan onun için cesur olmak zorundasın. Göğsünü gere gere Gül'ün elinden tutmayı öğrenmek zorundasın.
Tuttum Dilan. Her daim tuttum. Ben gülümün elini hiç bırakmadım ki.
Yeterince sıkı tutamamışsın demek ki. Elinden kaçtı bak. Onu geri istiyorsan cesur olmalısın Fırat. Sana verebileceğim tek tavsiyem bu olabilir.
Belki de haklı. Zayıf kaldım bu savaşta. Ama böyle gitmez bu iş. Benim gülümü bulmam lazım. Mutlaka onunla konuşmam lazım. Neredesin Gül? Neredesin? Tabii ya. Niye benim aklıma gelmedi ki bu? Şu toplantıyı bir atlatayım. Ben ne yapacağımı biliyorum.